Merhaba arkadaşlar. Sizle beraber Super Bear Adventure oynuyoruz. Arkadaşlar, 30 abone olmuşuz, hatta 31 abone olmuşuz. 30. abone özel video. Arkadaşlar, şimdi hedef 60 abone oldu. Şimdi bu videoda bir çark çevirin. Acaba ne çıkacak? Bismillah. Ve hayır! Ödül çıkmadı hiç. Dolandırıldım. Sizi şansınıza bu çıkmış ya. Neyse. Skin. Arkadaşlar, kurbanları gelmiş dükkana, hiç alasım yok. Çok kötü bir kostüm ya. Şey yani koala koku varken hiç güzel. Şimdi biraz Arcade dünyasında parkur yapacağım. Birazcık da konuşuruz parkur yaparken. Arkadaşlar, böyle ünlüleşmeyi hiç beklemiyordum. Bir sürü görüntülenmeye başladı bir anda. 31 aboneye çıktım 15'ten kaç 2 hafta mı ne olmasına rağmen. Çok çok teşekkür ediyorum onu. Videolarımı izleyenlere ve abone olup like atanlara. Özellikle abone olanlara da teşekkür ediyorum. Hemen böyle ünlüleşmeye başladım. Gerçekten çok mutlu oldum. Çok teşekkür ederim. Yine geldi bu zaman Zingo'ya. Ben bu zaman Zingo'yu, ben bunu hiç sevmiyorum. Ah, düştük. Heh. Arkadaşlar, şu an hedef 60 abone. Bir yandan da görüntülenmeler de kazanıyoruz. Mesela Hello Neighbor muhteşem bir modu çok iyi adlı bir videom vardı. Ona ne kadar çok izlenme olmuş. Onun bir bölümünü daha getirmek istedim ama yapamadım. Uğraştım ama. Bir sıkıntı çıktı, yapamadım. Ya of ya, bu sulardan da bir sıkıntı çıktı, yapamadım. Eğer yorum yazabiliyorsanız yorumlara falan yazabilirsiniz. İstediğiniz bir video varsa yapmamı istediğim. Yapabilirsem yaparım. Her dediğiniz yaparım diye bir şey yok. Yorumlarınızın hepsini okuyorum. Zaten çok bir yorum da gelmiyor.
Şu sulak yer aslında kolay ama arada bir zıplamıyor. Çok gıcığıma gidiyor. Hop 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 hop. Daha iki altın olmadan zorlaştı ya. Bu arada benim kanalda canlı yayın olmayacak, onu söyleyeyim. Ben canlı yayın çekmeyeceğim. Hop buzlara geldik. Bayağı kayganlar. Bu buzları zorlaşmış hali bayağı aşırı zor. Kay. Ulan kayma. Ben heyecana girdim. Hop. Hop. Hayır. Hayır. İşte bunlara çok gıcık oluyor. Biraz da yarış yapalım. Hangisini yapayım? Döngüler biraz iyi. Döngü ne? Ya yok, döngü değil ya. Tüpler. Heh, bu bir yarış gibiler. Çok eğlenceli yarışa benziyor. Tüpler olsun. Run! Arkadaşlar topluluğum var. Oraya süper bir kostümlerinizi fotoğrafını çekip yollayabilirsiniz. Ben de oylama videosu çekiyorum, yapabilirim. Aslında bu birisi yollamış zaten. Sizler de yollayabilirsiniz. Birazcık ben geri geri gidiyorum. Oyunu bozan ben. Oo, bu tüpler çok eğlenceli oluyor. En sevdiğiniz araba yarışı hangisi bu? Yani o dört seçenekten. Çöl mü, klasik mi, döngü mü, tüpler mi? Benimki tüpler arkadaşlar. Sizler de yorumlara yazabilirsiniz. O pop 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 pop.
Gidiyorum gündüz gece. Sonunda mı düşülür? Birazcık da şuradan oynayalım. Spring Rot Edition. Geri gitme şansım yok ki şu an. Arkadaşlar birazdan videoyu sonlandır diyecektim. Ya büyülü ayak izlerini ben çok istiyorum. Bunlar çok iyi. Sizce de değil mi? Ben burayı pek sevmiyorum çünkü hep aynı yerde dolanıyoruz. Bu arada bir kere 6 can aldım. Bunu hiç tüketmedim. Hayır. Arcade dünyası da geri canım geliyor zaten. Ölünce. Biraz da fight oynayalım. Arcade'de de oynamak istemiyorum. Free modda oynayacağım. Phoenix'e. Arkadaşlar yeni hesabım vardı biliyorsunuz. Bir tane hesabım vardı çok iyi. O kaybetmiştim. Burada bir tane karakter eksik şu an sadece.
3, 2, 1, go.
Bu ne? Kopya Phoenix. Phoenix'in kopyası. Piu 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 piu. Hop bile. Hop bile. Hop al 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 al. Al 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 al. Baba oynuyor, baba oynuyor, yeter. Ye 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 ye. Kazanan ben. Ne ne ne. Ve final. Bir de kapanış yapalım artık. Şimdi kapanış yapıyorum. Şu neyse şurada yapalım kapanışımızı. Arkadaşlar bu videodan da bu kadardı arkadaşlar. Arkadaşlar çok çevrimiçi olmaya çalışıyorum. Şimdi aşağıdan videoma like atmayı unutmayın. Ve abone olarak da beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizi seviyorum. Size kalpler yolluyorum. Görüşürüz. Bay bay.